Evet, sınava hazırlık için ilk sorumuz: 3 öğrenci 6 boş koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir? Bizim 3 tane öğrencimiz var. 6 tane de boş koltuk var. Şimdi birinci öğrenci 6 tane koltuktan bir tanesini seçer. Yani 6 tane seçim hakkı vardır. Geldik ikinci öğrenci. Bir tanesi dolduğu için geriye 5 koltuktan birini seçebilir. En son öğrenci de geriye 4 koltuk kaldığı için 4 koltuktan birini seçebilir. Yani 6 çarpı 5 çarpı 4'ten buradan 120 sonucunu buluruz. 120 farklı şekilde oturabilir. Diğer bir sorumuz şu şekilde. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanlarını kullanarak 3 basamaklı 300'den büyük kaç farklı sayı yazılabilir? Bir sayı 3 basamaklı olacakmış. 300'den büyük dediği için 1 ve 2'yi alamam çünkü 200'lü sayılı olur. 3, 4, 5, 6'yı alabilirim yüzler basamağına. Dolayısıyla yüzler basamağına 4 farklı rakam yazabilirim. Burada soruya dikkat ederseniz rakamlar farklı falan demiyor. O yüzden onlar basamağına burada 6 rakam olduğu için 6 farklı rakam yazabilirim. Yani burada kullandığım rakamları da kullanabilirim. Aynı şekilde birler basamağına da 6 farklı rakam kullanabilirim. Çarparsak 4 kere 6 24, 24 ile 6'yı çarparsak 144 buluruz. Sorumuzun doğru cevabıdır. 1.445.533 sayısının rakamları yer değiştirerek 7 basamaklı kaç farklı sayı yazılabilir? Bakın burada tekrar eden şeyler var. Bu bir tekrarlı permütasyon sorusudur. Kaç tane basamak var? 7 basamak var. 7 faktöriyeli yazdım. Bölü 4'ten bakın 2 tane var. Aşağı 2 faktöriyel yazıyorum. Çarpı 5'ten yine 2 tane var. 2 faktöriyel de buna yazdım. 3'ten de aynı şekilde 2 tane var. 2 faktöriyel de buna yazdım. Sorumuzun doğru cevabı bu şekildedir. Gerekirse sadeleştirilebilir. Şu şekilde açarsanız 7, 6, 5, 4, 3, 2 diye. 2 çarpı 1, 2 çarpı 1 çarpı 2 faktöriyel, 2 faktöriyeller gitti. 2 kere 2, 4 gitti. Buradan çarparsanız 5 kere 6, 30. 30'da 7'yi çarptınız 210, 210 ile 3'ü çarptınız 630 bulursunuz. Yeni bir soru. Karmaşık kelimesindeki harfler kullanılarak Ş harfiyle başlayan anlamlı ya da anlamsız 8 harfli kaç kelime yazılabilir? Biz de bu harfleri kullanmıyoruz ama Ş ile başlatın isteniyor. Ş'yi başa aldım. Geriye ne kaldı? K, A, R, M, A, I ve K harfleri kaldı. Yine bu soru bir tekrarlı permütasyon sorusudur. Ş başta olduğu için Ş'yi saymam. Zaten başa aldım onu. Kaç harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harf. 7 faktöriyeli yazdım. Bölü. K harfinden 2 tane var. 2 faktöriyel yazdım. Çarpı A harfinden bakıyorum. A harfinden de 2 tane var. 2 faktöriyel de bunu yazdım. Bu hesaplamayı yaparsanız sonuca ulaşırsınız. Diğer harflerden birer tane.
Diğer bir soru şu şekilde. Yandaki şekilde A noktasından B noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir? Burada gideceğimiz yola bakıyorum. A'dan şu köşeye kadar iki tane yatay giderim. Yukarı çıkmak için de dikey olarak 1, 2, 3, 4, 5 tane de dikey giderim. Dolayısıyla bizim sorumuz yine bir tekrarlı permütasyon sorusuna benziyor. 5 tane dikey var, 2 tane yatay var. Toplamda 7 tane. 7 faktöriyeli yazdım. Tekrar eden 2 tane yatayımız için 2 faktöriyel yazdım. Dikey için de 5 faktöriyel yazdım. 5 tane dikeyimiz var. Bunu hesaplayacak olursak 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 2 çarpı 1 dedim 5 faktöriyel. 5 faktöriyeller gitti. 6'yı 2'ye bölersem 3. 21 farklı yoldan gidebiliriz. İki zar birlikte atılıyor. Üst yüzeylerine gelen sayıların toplamının 9 olma olasılığı kaçtır? İki zar atılıyorsa bizim örnek uzayımızın eleman sayısı 6'nın karesi kadardır. Çünkü bir zarın 6 yüzeyi vardır. Yani 36'dır. 1, 1, 1, 2, 1, 6'ya kadar aynı şekilde 2, 1, 6, 1'den 6, 6'ya kadar 36 tane eleman olur. Üst yüze gelen sayıların 9 olma olasılığı. Bizim A olayımız üst yüze gelen sayıların 9 olacak. Şöyle hemen düşünüyorum. İlk zarı 1 atsam 1'e 6 7 eder. 2'ye 6 olsa 8 eder. 3'e 6 olur. 3'e 6 bir tanesi. Bunun yerleri değiştirse 6'ya 3 olur. Daha sonra 4'e 5 olur. Ve 5'e 4 olur. Başka da 9 edecek. Şu an için bulamadım. 6'yı alsak tekrar 6 3 yazacağım. Olmaz. Dolayısıyla bizim 9 olma olasılığımız PA ile gösterirsek A olayımızın eleman sayısı bölü örnek uzayımızın eleman sayısı kadardır. Burada 4 eleman var yazdım. Evrensel kümemizin 36 elemanı var. Sadeleştirecek olursak 1 bölü 9 buluruz. Yeni bir soruyla yine beraberiz. Bir seyirci topluluğunda 30 erkek bulunmaktadır. Bu topluluktan seçilen bir ismin kadın seyirciye ait olma olasılığı 4 bölü 9 ise seyirci topluluğunun mevcudu kaçtır? Bize burada kadın sayısını vermemiş. Kadın sayısına eğer biz x dersek o zaman toplam seyirci sayısı 30 artı x olur. Seçilen ismin kadın olma olasılığı 4 bölü 9 ise yani kadın seyirci sayısı x tane olduğu için 30 artı x de x kadardır. Bu oran 4 bölü 9'muş. Buradan hemen içler dışlar yapacak olursak 9x eşittir. 30'a 4'ü çarpıyorum. 120 artı 4x olur. Buradan 4x'i bu tarafa atarsak 5x eşittir 120. Buradan x'i 24 buluruz. 24 kadın sayısıdır. Hemen burada yerine yazacak olursak 24'ü 30 24 daha 54 sonucunu buluruz. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.